Evet. Hadi bakalım, halat çekişmesi yarışması yapıyoruz. Evet. 1'e 3, 6 kişiler. Evet. <laughs> Ahmet'i sürüklüyorlar yerde. <laughs> Evet, Ahmet yenildin. <laughs> Ahmet yenildin. <laughs> Gördün mü? <laughs> Ne oldu Ahmet? <laughs> Ahmet. Ne oldu? <laughs>
Bak bir durun, bak bir durun. Bak çekmeyin bir durun. Bırakın.
Evet, Ahmet sinirlendi biraz herhalde.
Tamam tutun.
Dur ben de saracağım.
<laughs>
Ha, elime ben de saracağım.
Hadi bakalım, Ahmet yana bir kişi daha aldı. Başladı. Evet, kızlara erkekler. Kızlara erkekler, evet. Evet, kızlar gene yeniyor, evet. Kızlar gene yeniyor. <laughs> Bu. <laughs>